Uh. Işık fena. Gözlerimi alıyorsunuz arkadaşlar. Oo, harbi ben bu ışıkla nasıl konuşacağım bilmiyorum ama deneyeyim. Bugün bahsetmek istediğim şey osteosarkomlar arkadaşlar. Ee, osteosarkom nedir? Osteosarkom kemik e, yapıcı bir tümör. Genelde e, femurun, femur gözüküyor mu bilmiyorum da femur şuradaki kemik oluyor. Ve tibia, tibia da şu kemik. Fibula tibia, onu karıştırıyor olabilirim, her neyse. Ee, femurun distali, tibianın proksimalinde, yani şu diz kapağı bölgesinde e, genelde olan malin mezenkimal tümör olarak da geçer. Ee, genelde yirmi yaş altında, klinik seyir olarak kötü, akciğer metastazı yapabilen e, agresif yüksek grade'lileri. E, radyolojide bir Codman üçgeni mi ne oluşturup tanı koyabiliyormuşuz ve retinoblastom geninde bir sıkıntı oluyormuş yüksek ihtimalle. Ve ben bu çok video uzun, <laughs> bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Kör oldum. Ee, ve <laughs> şöyle mi konuşsam? Biraz böyle konuşayım. Ve e, işte ne dedim başka? Böyle bir malign bir tümör. Tamam mı? Şimdi biz e, tıp ilk üçte olan arkadaşlar olarak aslında çok bir şey bilmiyoruz. Bunu böyle öğreniyoruz. Ha, osteosarkom aynen deyip geçiyoruz mesela. Halbuki olay öyle değil. E, bunu anlatmak için aslında bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, klinik seyir e, aslında zaten doktorlar da bence çok dikkat ettiğini düşünmüyorum ama ilk üç yılda zaten biz hiçbir şey bilmiyoruz. Birazcık e, Bilmiyorum. Çok normalize ve yabana atılmış gibi geliyor bana. Ee, ama konum bu değil şu an. Yani çünkü şöyle bir doktor olduğunuzu düşünün. Her gün her gün malin bir tümör vakası veya bir patologsun yani. Patolog. Gelen örnekten dolayı ağlayacaksın mı? İşte e, Ahmet e, Demirci. İşte çok malin bir tümörü var deyip ağlasın mı yani, değil mi? Orası öyle. Ya İlk üç yılda zaten tıpçılardan ne bekliyorsun? Öğrenecek kelime olarak öğrenecek, teorik olarak öğrenecek, geçecek yani çünkü daha stajlara başlamamış. Daha onun klinik seyrini, insanlara nasıl efekt ettiğini nereden bilsin? Benim aslında bahsetmeye çalıştığım şey şu. Bir e, bir e, kişi var ki birkaç yıl önce osteosarkomdan vefat etti. Ee, ah, kör oldum mu diye bir kontrol edeyim şuraya bak. Olmamışım herhalde, neyse. Ben biraz bunun hakkında konuşmak istiyorum. Zaten filmi falan da e, yayınlandı ve ben o zamanlar yani lise üç falandım. Lise iki, lise üç falandım. Ve mesela e, öncelikle video çektiği için ve bunu insanlara anlattığı için ben teşekkür ediyorum. Çünkü mesela neredeyse o zaman hiç böyle bir video yoktu. Şunu biraz şöyle çekeyim. İnşallah beni alıyordur. Almıyorsa da sıkıntı yok. Ee, o zamanlar hiç böyle bir e, video yoktu. İşte ben kanser oldum. Nasıl başa çıkacağım? Nasıl işte e, bunu yöneteceğim? Hastane sürecim, hayatım vesairem. E, kanser olan insanları sadece kan- kendisi ve akrabaları nasıl bir süreç yaşadığını bil- biliyordu. Ee, ve ben ilk başta bunu gördüğümde dedim ki gerçekten kanser önemli bir şeymiş. Bu hastalıklar ciddiymiş. Ee, ve yani bir şey yapılamaması bana çok koydu. Yani düşündüm, bilmiyorum, beni çok etkiledi bu vaka. Onun videolarını izlemek, onun eee, sürecini takip etmek. Ve bir gün köydeydim. Çöpü çıkartmaya çıkmıştım dışarı. Köyde yeşillik yani bayağı doğayla iç içeyiz.
Ee, bir şekilde telefona falan bakarken öldüğünü duydum. Ölüm haberini aldım. İşte sosyal medyadan. Ve beni çok etkiledi. Yani niye bu kadar etkilendim de bilmiyorum ama çok etkiledi. Yani mesela ben çok hırsız bir insanım. Ben herhangi bir şekilde azim, işte başarma hırsı falan falan asla bulunmaz bende. Ama şimdi e, işte masa başındayken düşündüm de acaba benim hırsım içten içe bu sebeplerden kaynaklı olabilir mi? Yani o an belki de demişimdir ki benim gerçekten iyi bir doktor olup bunlara bir çözüm bulmam lazım. Çünkü beni etkiliyordu o tür olaylar. Bir şey yapılamaması vesaire. Allah rahmet eylesin tabii, buradan da tüm e, kanserden vefat edenlere rahmet dileyelim. Yani e, denecek çok da bir söz yok ama arkadaşlar çalışmamız lazım ya. Yani çok çalışmamız lazım. Çok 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 çalışmamız lazım. Yani bir mühendis, bak adam gibi ev yap gözünü seveyim. Adam gibi bir ev tasarla. İnşaat mühendisi. Şu işlerde çalışan mühendis kardeşlerim, artık tabanı geniş mi yapıyorsun? Ee, işte yani dayanıklılık bir bölü H ya, yüksekliği mi şey yapıyorsun vesaire. Ne yapıyorsan yap. Depremde artık yıkılmayacak ev yap. Bakın gerçek manada şu, ya, düşünün, yakınlarınızdan ölenleri düşünün. Hepsi birileri işini güzel yapmadığı için ölüyorlar. Yani bak, hükümeti suçlamak kadar geri zekalıca bir şey görmedim. C H P gelecek, A K P gelecek, M H P gelecek, herhangi birisi gelecek. Herhangi birisi Cumhurbaşkanı olacak. Ya onlar siyasetçi, onlar atışır. Ama ben halkımızın eee, yani şu düşüncede bir insan, vay Erdoğan şöyle böyle, ondan dolayı eee, işte ülke zaten bok gibi, ben de çalışmıyorum etmiyorum.
Diyen bir insanın C H P gelince o süper artık verimlilik zamanı falan diyeceğini <laughs> düşünmüyorum. Çünkü o adamın kafa yapısı hep kötü olan şeyleri suçlamak ve yatmak. Yani e, bir kere mızmızlanmamanızı istiyorum. <laughs> Herkes buradan kamuoyuna duyurulur, mızmızlanmayın. Mızmızlanmamanızı istiyorum. Ve işinizi en iyi şekilde yapmanızı istiyorum. Bakın, siz işinizi en iyi şekilde yapmazsanız kelebek etkisiyle bir yerde birine kesinlikle dokunur. Kesinlikle dokunur. Belki şu an bak Müslüman kardeşlerim Gazze'de katliam var diye ağlıyorsunuz. Ki ağlamanız normal tabii ki. Ben de ağlıyorum yani. Ama bu belki senin evde yatmandan kaynaklıdır. Belki biz ülkedeki tüm gençler evde yattığımız için yıllarca e, ülkemizi geliştiremedik. Güzel süper e, devlet haline getirtemedik. Bundan dolayı da ülkemiz bir işe yaramıyor. Bence hatta temel sebep bu. Biz yüz, yüz yıldır, yüz yüz yirmi yıldır falan hiçbir bok yapmıyoruz arkadaşlar. Hiçbir bok yapmıyoruz. Japonlara bakın. Kaç e, yok işte deprem, tsunami vesaire atlattılar. Yok e, Hiroşima, Nagasaki mi ne, onlara bomba atıldı, cart oldu, curt oldu. Adamlar perişan oldu. Lan Japonya yani yüz ölçümü olarak da bizden düşük. Abi adamlar nasıl bir toparladılar? İkinci Dünya Savaşı'nda bunlar herhalde bunlar da bayağı bir çakıldılar. Yani bin dokuz yüz kırklardan sonra adamlardaki gelişmeyi izle. Tamam mı? İzle. Bahane yok kardeşim, bahane yok. Yok Amerika'nın ajanı geldi höt dedi. Yok İngiliz ajanı geldi het dedi, hüt dedi. Bizim oyunlarımızı çeldi. Yıllardır devrim arabaları. Ya sikerler devrim arabalarını arkadaşlar. E devrim arabaları falan falan hikaye. Susun amına koyayım. Öyle bir şey olsa bile çalışacaksın sen. E devrim arabaları oldu. Zaten bu ülkede bir bok olamaz. E, yabancılar geliyor, çomak sokuyor. Ya kardeşim böyle bir muhabbet olabilir mi? Japonlara çomak sokamadılar. Başka ülkelere çomak sokamadılar. Bize mi soktular bir tek? Yani Müslümanlar, Müslümanız, Müslüman devletiyiz diye garezi olduklarını biliyoruz tabii ki. Osmanlı'dan dolayı da garezi olduklarını biliyoruz. Ama yani bir ölür bin dirilmemiz lazım, anladınız mı? O devrim arabaları mühendisleri öldüyse diğer mühendisler yapacaktı. Bizim TOGG'a kalmamamız lazım mesela. Bizim bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerde üretmemiz lazımdı bir araba. Arkadaşlar mühendis, doktor, öğretmen. Öğretmen de çok önemli. Geçen bir video izledim. Öğretmenin biri sövüp duruyor. Özele gittim, müdür şöyle yaptı. Zaten devlet böyle, zaten şöyle, zaten böyle. Abim, Sen ne kadar işini yapabiliyorsun? Sen o çocukları ne kadar iyi yetiştirebiliyorsun? O çocuklar eroinci oluyor, şeyci oluyor, madde bağımlısı oluyor. Yani bakın, Gazze'yi kurtarmak istiyorsanız, Doğu Türkistan'a yardım etmek istiyorsanız, patates soğanın fiyatlarının düşmesini istiyorsanız, tamam mı? Ne bileyim, sosyal hizmetin artmasını istiyorsanız vesaire, herkes kendi işine bakmalı. Yani bu e, düşüncede bir millet değiliz abi ya. Niye hep tembel ve bok atma üzerine bir milletiz? Yani ben bunu çözemedim. Neyse, benim <laughs> kör olacağım. Ee, <laughs> böyle bir video olsun.